Dostlar hepiniz hoş geldiniz. Five Stack Ranked atıyoruz. Border haritasındayız. Elo biraz karışık. Ara ara küfürlü sahneler olabilir. Kulaklıkla veyahut da sesi kısarak izlemenizi tavsiye ederim. Keyifli seyirler.
Bilerek mi yapıyorsunuz oğlum?
Oğlum o ses geliyor muydu? Ben bilmiyordum ki.
Oğlum konuştuğumu duymuyorum, konuştuğumu.
Hiç gelmiyordu. Konuşmuyordun ki kanka.
Konuşacağım zaman duymamış olmuyor muyum ya?
Beyler bir fest gitmez mi? Monten yok.
Gider gel.
Monten yok.
Gel Blitz'te de atılır gel.
Tamam. C- cam, cama geçiyorum Ying'le.
Gel gel gel.
Ben ne alabilirim? Bu hesapta var Nomad.
Kanka grid, gridlock.
Gridlock kitli. Kitli Gridlock. Nomad al.
Ying var mı? Ying var mı?
Yok.
Dur six'leriz ya, herkes bir alsın şimdi.
Ya.
Gridlock aldım.
Kapita varsa sen kapita al Yasin.
Kim o?
Ya Yasin kaptan. Kanka Ace alsın Yasin o zaman. Ace var mı Yasin?
Vardır kanka bakıyorum.
Ace'de yoktur o.
Yoksa bilmiyorum.
Gridlock'ları nereye atayım? Onu bana bir deyin.
Glaz, Glaz alacaktım ben ya.
X yok. Kapita yok.
Ace alıyorum ben.
O tekli reinforce açalım diye diyorum kanka ya. Elektrik varsa ama abi Thatcher
Ben de Blitz alıyorum.
Thatcher yerine bir kontrolcü lazım ama Capitao falan lazım.
Blitz'te plant
Thatcher ne alaka?
Lan değişeceğiz.
Nomad de olur.
Sabır.
Kap
Ama Nomad smoke kalmadı ama.
kanka yani böyle nasıl yapacağız?
Glaz alın oğlum biriniz yoksa.
Gridlock, Capitao falan lazım. İkisinden biri lazım.
Yana dönem
Dur Gridlock'u ben alırım.
Nomad'i sal kanka. Gridlock ya da Capitao yok mu?
Yok.
Yok yok olsa.
Tam tam böyle oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Neyle kuracağız?
Yin kuracak. Öyle duruyor. Ya ben kurarım ya. Çarpı ben kurarım.
jeneratörün adam var.
Ver diffuser'ı, ver diffuser'ı. Oha Enes neredesin amına? Enes getir getir buraya getir. Çok uzakta doğmuşuz ya. Fest olmadı ki bu amına.
Olsun olsun hemen yetişeceğiz şimdi oraya.
Azami attı ananı avradını. Mozzie drone'u var bir de üstünde. O ne oğlum?
Hacklenmiş mi?
Jeneratörde adam vardı.
Ver diffuser'ı kanka, ben girip kurarım.
Masanın şeyin üstünde.
Nereden çıkıyor?
East'ten çıkıyor.
Beni vuruyor herif, beni vuruyor.
Üstte hala.
Bekledim, kurdum, ölmedim. Smoke içeri, smoke içeri, smoke içeri. Öldü.
Jäger öldü.
Sandviç penceresi.
Tamam.
East, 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 east. Sibor.
Oraya.
Arka atladı. Kanka. Aa atlamamış lan.
Bu giremeyecek içeri. <laughs> Helal oğlum ha.
Nice.
Ya Mace'imi kim çaldı ya? Kenzo.
Kanka Soçal. Bir de o çek. Gridlock öyle bir atmışım ki bak herkes yemiş. üç tane asist var ama.
Of çok tatlı videolar çıkacak gibi gibi gözüken.
Koşan yiyor, koşan yiyor anasını. Siz orada çok sıkıştınız bu arada Enes ya şey.
Evet kanka, ben ne yapacağımı bilemedim yani.
İkisi de Stairs'ta beklemiş. İste gideyim dedim ben de hani sıkışmayalım üç kişi.
Kanka bu sefer normal oynayalım bence.
Bence de ben or ben bu şeyde normalde ne yapıyorum biliyor musun?
Normal oynayalım.
O East'in koridoruna bakıyorum sadece şeyden. Öbür taraftan. Voleyde de o.
Hı?
Öyle olunca hani Ace'de aldım ya, şeyi açacaktım. Çok sıkıştık orada yani.
Breach'e mi oynuyoruz bu sefer?
Hı hı, aynen aynen. Siz eğer Thatcher aldıysanız. Kenzo Fest oynamıyoruz. Ben o sağlayayım ya.
Yan oynayacaksan vereyim. Yan oynayacaksan vereyim.
Yo gerek yok kanka.
Enzo.
Yok yok şey diyorum. Kenzo değil mi? Kenzo konuşmuyor ki. Kendi kafasında bir dünyada hayal kurmuş takılıyor.
Ben Flores alayım ya.
Oğlum çocuğu susturdunuz amına koyayım.
Sanki susturmadık oğlum, açık mikrofonu ya.
Ha, Evet.
Kenzo solo oynaya oynaya konuşmayı mı unuttun kanka?
Sormam. Cümle kurmayı unut.
Şey var ya, bir tane toplantı gibi bir şey var. Adamın sesi gelmiyor amına koyayım.
He, AK Parti.
Abi adamın sesi gelmiyor.
Barikatı vurdu bir yerde spamla.
Lapır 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 koşuyor.
Kanka niye konuşmuyorsun?
C C.
Gözünü seveyim. Allah Allah.
Tamam be boşver.
Vuracağım şimdi T K'yı.
Oryx koridor office hallway'de. Camdan baksana. Top main. Top metal.
Oryx buradan çıkabilir.
Top metal Jäger.
Detention'dan çıkabilir.
Jäger top metal.
Ha içe. Aa spot. İncir lan bu.
Nerede Injure?
Spotta.
Tahmini nerede? Nice. Elektriği çektim Ace.
Okey.
Kanka arşiv hatch'i aç.
İçeriye koşmayın, Goyo patladı. Reinforce'a Goyo patladı, içeriye koşmayın.
Nade attırabilecek var mı?
Şuraya bak.
Nade attırabilecek drone.
Kullanmıyor.
Ben aşağıdayım, nade atarım.
Full temiz.
Oraya.
Kanka adam şeyde hatch'te. Küçük oda var ya.
Teşir geçsene. Plante geçsene Teşir.
Kanka adam hatch'te yakın.
Tamam oraya, oraya patlatacağım ben.
Catwalk bir tanesi. Catwalk. Oruç Catwalk'taydı.
Nice.
Nice. Nice. Let's go.
Nice.
Bang.
Sağ kroşeyi, sağ kroşem öldürür, sol süründürür dedi. Patlattı Bago.
Patlamış. <laughs> She knows.
O ne oluyor biliyor musun Discord'da?
<laughs> Ne oluyor kanka?
Sol üstte eğer Discord'un açıksa, hani sürekli açık kalıyor ya.
Aynen.
Ses attığın zaman eş charge'ı çıkıyor biliyor musun? <laughs> Patlamış diye eş charge'ı böyle ekrandan çıkıyor böyle. O zaman hazır mıyız gençler? Sesi veriyorum.
Ne oldu?
Hayır. Hayır.
Bu ilk verdiğin Yasin'le ben iskelesinde dururken operasyon yapmaya çalıştım.
Öyle bir şey değil bu. <laughs> Aynen aynen.
Kanka ben East'te değildim.
Kafamda.
Ben East'te değildim. Ben sandviç
Kenzo'ylaydın sen işte.
Üstte gibi oğlum. Aynı yer lan yine.
Kimin var mı oğlum?
sandviç şeye level atmıştım.
Kayıt var bu sefer. Kayıt almış.
Polis var.
E ben ona trick attırmam.
O Solis.
Aşağıda oynayacak Solis. Bence direkt side oynayabiliriz ha. Bence.
Ace mi alayım yine?
Ben drone save dedim şeye, arşive.
Yunus sen pool'a neydi atarsın kanka hep attığın gibi?
Oğlum iki Rammer var lan. İki Rammer var.
War'dan da Rammer mı? Yok. Ne yapıyor bu?
Warden arşivde bilgisayar üstünde şu an. Ofise gitti.
Dol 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 dol.
Abi pool'a adamı kaçırırsanız ne etlerim? Nice shot oğlum. Nice shot.
Videolarında mı? Abi Thunderbird diğeri de.
C C'den çıkıyor. C C kapı çıkıyor.
Çıkıyor. Aynen öyle.
Bir drone attım Yasin.
Afrika'da oynuyor da alttan onun
Kapı yakın, kapı yakın. Yasin dikkat et.
Yok kapı yakın değil.
Açılmış mı?
Room'a gitti. Break room'a gitti. Aha.
Tamam.
Burada, tam burada. Şunu vursanıza direkt. Tamam.
Yasin tara tara.
Nice öldü.
Nice.
East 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 east. Biri east.
Ace gel gel birici açalım.
Jeneratör tarafındaydı. Bak aşağı inmiş olabilir, emin değilim. Top metal, top metal.
Kayıt bir işteydi.
Küçük oda atladı.
Kayıt bir işteydi.
Küçük oda atladı. Afrika.
Açılmadı.
Sandwich.
Atıyorum.
Polis var abi.
Kayıt yakın pushluyor. Kayıt bir, bir işte.
Ne? Headshot mı?
Abi injure ya.
Neredeyim?
Bir işte.
Bir içti bir injure açılan bir içti. Onu revive'lıyor büyük ihtimalle. Abi o da. Abi.
Lan! Arşiv girdi, arşiv girdi. Nice oldu.
Ulan Kenzo bak quick pick'le şov yapayım derken adamı vuramıyordu.
Oğlum.
Bak bak bak.
Ah.
<laughs> Lan Kenzo. Adamsın.
Ya ne atayım dedim, revive'liyor dedin ya. Bir anda karşımda çıktı, attım direkt de ölmedi.
Saldı.
Aldım ama.
Doğru abi, Hatice değil neticeye bakacağız.
Vallahi Hatice güzel, sonra bakalım. Ne var oğlum, Allah Allah.
Doldu.
Dol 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 dol.
Zafere giden yolda her şey mübahtır.
Bir kapkan patlar mı peki?
Vallahi agalar.
Belki onlar patlar.
Ben spawn atacağım ya. Hiç yapmadığım bir şey bak. Sıfır atayım. Salın beni. Gideceğim atacağım vallahi.
Aramızda kimse sana atma dedi mi Yasin şu an?
<laughs>
Alışmışım oğlum hep şey oynamaya.
Yasin yapma. Dur diyeyim bari oğlum, adam o kadar söyledi.
Yasin yapma, ne spawn'ı?
Yapma ne olursun.
Yapar. Bırak o yerini
Gerek var mı?
Maris Maris
doldursun.
Yasin, Kokonat Bra mı izledi kanka?
ya.
Oğlum üç yıl önce bu videoyu paylaşmıştı Kokonat Bra.
Ya kanka.
Oraya kamera atmayı.
Nereden atmaya çalışıyor?
Bak şimdi bak.
Ha, şeyin altına.
<laughs>
Ananı satayım. Olmadı amına koyayım.
O atılmıyor artık.
Gitsin lan.
O atılmıyor artık.
Attım amına koyayım. Oraya değil zaten.
Yapma ne olursun.
Ya spawn atamayacağım şimdi ya.
Kim bana ateş ediyor?
Ben televizyona
Kim bana ateş ediyor?
Aa.
Aha, Kapita ya da Bravo var. Buradan da almışlar. Aşağı Tellers tarafı gelecek. Yasin aşağıdayım.
Saçma saçma. Salak bir kamera attım.
Oğlum feste girmesin bunlar.
Giremezler. Bilgisayarda
Warden senle beraberim.
Rappel'ın yapsın fırlayacağım.
Arşiv kapısı mı açıldı? Diyor balkon.
balkonda arabanın üzerinde.
Hı hı.
Rappel var mı?
Ah be. Var var, biri ters sarkıyor.
Apite.
Arşiv kapısı şimdi açıldı.
Bravolar var, kapı yakın.
Bak o Ace half H P.
Kanka Teşhir'le beraber geldiler. Aynen öyle.
Ah, bir iş geldi. <clears throat> Office double door'u. Nice shot.
Öldü.
Nasıl headshot gitmedi?
Ace bir işte. Archives kapısı. Balkon kapısı. Yunus, Yunus arkanda, arkanda. Ay, o, hamam, hamam, hamam Yunus hamam sağında.
Kanka Yunus değilim. Ben Yasin amına koyayım ya.
Lan. <clears throat> Yanlış info. Yanlış info adamı bitirdi.
Dur buranın, buranın klibini alacağım. Bak benim vallahi iyi iyi Kenzo maçta. Yunus sağında diyor, sağa dönüyorum. Adamı vurmuşum yok. Hamam diyor, dönüyorum yok.
Aga be. <laughs> Kapısı. Balkon kapısı. Yunus, Yunus arkanda, arkanda. Ay, o, hamam, hamam, hamam Yunus hamam sağında.
Kanka Yunus değilim. Ben Yasin amına koyayım ya.
Lan.
Kanka ben dedim.
Yanlış info. Yanlış info adamı
Dur. Ben Yasin amına. Ben Yasin amına koyayım.
Olsun abi. Abi hamamda sağında infosunu verdim. Kimse vurmalıydı onu.
Kanka ama ilk başta ben dedim kandırmışım.
Sen soluna baktın.
Kanka anlamadım amına koyayım çünkü.
Enti. Enti.
<laughs> Tamam deyince döndüm direkt ama yani.
Kanka ben Yasin amına.
<laughs>
<laughs>
O yüzden şey yapalım. Söyle şunu. Neydi lan?
Senin adın Yunus Yasin olsun.
Aynen.
Aynen ikinizin adı da.
Aynen bir çözüm bulalım. Oğlum adam <clears throat> adam Valkyrie'ye o kadar yakındı ki. Oğlum bak dilim tutuldu, infoyu veremedim. Adam direkt arkasında dilim tutuldu. <laughs>
Valkyrie deseydin.
Ben Yasin amına koyayım.
O arkamda kapısını açmasan büyük ihtimalle vuracaktın o. Ters rappel atıp gördüler şeyi. Hazır bekliyorlardı. Diye yatıyor.
Bana yaradı o açtığın açı var ya. Ace'i ben o senin açını vuramıyorum. Bu ne?
Hangi açı?
Spawn atmak için altı vuruyorsun ya iki tane C C'de.
Ha.
Barikat. Yapma. Dostum. Bırak o yerini dostum. Sana ihtiyacım var. Altta C dört bekle. Bunlar yine galiba Pelis tarafı doğmuş beyler. Legiana. Ace. Oğlum kamerayı kıramıyor herif.
Konteynerin camı açıldı o.
Oğlum Twitch şok drone'u temizliyor lan kapkanları.
Rappel attı. Breach'e. Yap.
Koyacağım amına koyayım.
Şu.
Kenzo pikleme dur. Sakin. Smoke atıyorum.
Abi Jäger, Jäger kimse gitsin bir heal alsın bilmesine göre.
Twitch öldü. Benim benim. Pozisyonumu terk etmek istemiyorum ya. Geldim heal'a.
Yapma, yapma. Gideceğim galiba. Breach açılıyor.
Tamam ben doksan'dayım.
Beyler ben ben ben
Warden sen C C oyna istiyorsan kanka.
Ana bir iç mi açıldı?
aşağıdayım.
Ana bir şaşıldı evet.
Ben aşağıdayım, C dört oynarım. Girerlerse söyleyin. Yeterli. Spot. A spot. Yasin'in düşme sesi geldi, inşallah düşmez. Yasin?
Buradayım.
Kenzo nereden öldün?
Şu şeyden öldü ya. Karşı.
C C camına vurdu bir tane.
Spot yedim.
Archie bomba arkasında biri mi var? Yok, Yasin sesini al.
İçeride oğlum yana.
Nerede?
Arşivde. Default plant'te.
Gel. Amına.
Ping, ping dedim bak. Kapının yanında plant atıyoruz ya. Ofise. Nice öldü. Ana bir iş girdi.
İkisi de ikisi olabilir.
One more, one more. Tahminimce. Bridge'in hard sağında. Bridge'in hard sağında. Let's go. Well played. Lulu bitirdi bu işi.
Atma lan. Let's fucking get it man. Çöz kanka çöz. Gel.
Ben mi çözdüm?
Ha.
Niye? Ultim mi geldi?
Ee, ben çöz.
<laughs>
Ama ben her türlü M V P'yim zaten. Sen çöz. Belki en son üstüne geçersin. Hadi be.
Ulan Yunus. Ne pazarlıkçı adam lan bu. <laughs>
Basitti. Ben nasıl yapıyorum gözlerimi?
Nice.
Kanka tam infoyu alamadığım için C dört atamadım. Seni öldürtmezdim de.
Ben atacaktım C dört dedim, bu şimdi benim C dördümü öldürdü, atmadım.
Olsun olsun.